Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Alkış! Alkış! Alkış Melis'e. O zaman bay bay yapalım. Bay bay. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Al hadi silgini. Hmm, silecek misin? Evet mi? Sil bakalım. Aferin sana. Aferin kızıma. <laughs>